Şu anda Tavşantepe Mahallesi'nde Arif Güran'a ait evin önündeyiz. Yani Narin'in ailesine ait olan evin önündeyiz. H T S daraltılmış baz kaydı raporuna göre, yani iddianamenin ve savcı mütalasının en önemli bölümünü, en temelini teşkil eden H T S daraltılmış baz raporuna göre Salim Güran saat on beş on altı aralığında bu bölgede, kendi evinin olduğu bölüm, şöyle gösterelim. Kendi evinin olduğu plan ve burada şurayı da gösterelim evin bu şekilde. Arif Güran'ın evinin olduğu alanda başlıyor. Aradaki yolda, bahçe kısımlarında dolaşıyor H T S daraltılmış baz raporuna göre ve daha sonra on beş yirmide Arif Güran'ın ikametine doğru geldiği tespit ediliyor. Bir taraftan sanık avukatlarının talebi üzerine bir adım sayar verisi ortaya çıktı. Salim Güran'ın telefonundaki adım sayar kayıtlarına göre Salim Güran on beş on altı arasında bu saat aralığında, yani cinayetin işlendiği belirtilen zaman aralığının bulunduğu on beş on altı arasında sadece kırk beş adım atmış. Şimdi Salim Güran'ın H T S daraltılmış baz raporuna göre kırk beş adımda ne kadar yürüyebileceği ile ilgili raporun küçük bir bölümünden net tespit edebileceğimiz, şuradan şuraya gitti denilebilecek raporun çünkü bazı bölümleri çevresinde bulunduğu, yakınında bulunduğu şeklinde muğlak ifadeler taşıyor. Biz tespit edebileceğimiz noktası ile ilgili kırk adım sayacağız. H T S daraltılmış baz çalışması raporunun hazırlanabilmesi için Salim Güran'ın telefonunun üzerinde bulunması gerekiyor. Yani adımsayar verilerinin de kaydedildiği telefonun üstünde bulunması gerekiyor. Bu nedenle Salim Güran'ın H T S daraltılmış baz raporundaki hareketliliğini sağlayabilmesi için telefonu evde bırakmış olma ihtimali yok. H T S daraltılmış baz raporuna göre Salim Güran on beş yirmide Arif Güran'ın ikametine doğru geldiği ifadesi yer alıyor. Buradan Arif Güran'a ait ahıra gittiği ve sonra tekrar ikamete geldiği yazıyor. on beş yirmi on beş yirmi iki aralığındaki iki dakikada. kırk beş adım sadece bu kısmı, bu iki dakikaya yeterli mi değil mi? Şimdi hep birlikte göreceğiz. Rapora göre belirtilen saatte on beş yirmide Arif Güran'ın ikametine geldiği ifadesi yer alıyor. Arif Güran'ın ikametinin girişinden şuradan Arif Güran'ın ahırına kadar yürüyeceğiz. Büyük adımlar atıyorum, net görülebilsin diye adımlarımı da gösterecek şekilde çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle gösterelim. Ahır şu kulübe. Beyaz girişi olan kulübe. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğiz. Kaldığım yerden devam ediyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ahıra daha biraz mesafe var. H T S daraltılmış baz raporundaki ifadeye göre ahır bölgesine geldi diyor. Ve buradan sonra on beş yirmi ikide Arif Güran'ın ikametinde diyor. otuz adımda buraya kadar geldik. Bir otuz adım daha geri gittiğimizde altmış adımda Arif Güran'ın ikametine geri dönüyoruz. H T S daraltılmış baz raporunda verilen sadece iki dakikalık bir bölümde evin bulunduğu yerden ahırın kapısına kadar da gitmedik. Buraya kadar geldik ve buradan geri döndüğümüzde o iki dakikalık bölümde en az altmış adım atması gerekiyor. Ancak adımsayar verilerine göre Salim Güran toplam on beş on altı aralığında yalnızca kırk beş adım atmış. Bu kırk beş adım meselesi en başta da belirttiğim gibi davanın en önemli bölümü olan H T S daraltılmış baz raporu ile ilgili çok ciddi bir şüphe uyandırıyor. Belki de baz raporunu ve iddianamenin en önemli bölümünü ve gene savcının esas hakkındaki mütalasının en önemli bölümünü çökertmiş oluyor. Yarın Narin davasının ikinci duruşması için Diyarbakır Adliyesi'nde olacağız. Serbestiyette davayı aktarmaya devam edeceğiz.